Kapıyı zorla açtık da oradan alacaklar.
Sakarya'nın Hendek ilçesi D-100 karayolunda sürücüsünün kontrolünden çıkan otomobil beton direğe çarparak şarampole yuvarlandı. Otomobilin hurdaya döndüğü kazada bir kişi hayatını kaybederken iki kişi de ağır yaralandı.
Toplam 3 hasta var Salih.
Biri yukarıda.
İkisi yukarıda, biri bu.
Aynen. Hacı kıralım ya. Bir gelsin abi. Bir çıkalım şuradan. Çıkmıyor, çıkmıyor. Dur dur. Taş var orada. Taş çıkmaz. Kapı açılmaz. Abi makineyi bir getirin.
Kaza, Sakarya-Düzce arasındaki D-100 karayolu Hendek ilçesi Beylice Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Düzce istikametine seyir halinde olan Yılmaz T idaresindeki 81 AAD 568 plakalı otomobil sürücüsünün kontrolünden çıkarak beton direğe çarptı.
İçeride abi, içeride. Sağlık hemşireler de içeride. Acil kesilmesi lazım.
Hüseyin abi.
Birazcık daha aşağıya alalım.
Bir şey lazım mı?
Haber bölgesinden.
Çarpmanın etkisiyle şarampole yuvarlanan araçta bulunan sürücü Yılmaz T, Kenan Ö ve Arif Zeki Yücesan yaralandı. Bölgeye itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Araç içerisinde sıkışan yaralılar vatandaşların da yardımıyla çıkartıldı. Sağlık ekiplerince Hendek Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralılardan Arif Zeki Yücesan, yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Diğer yaralıların ise durumlarının ağır olduğu öğrenildi. Kaza ile ilgili inceleme başlatıldı.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Az açın abicim.
Biri şuradan.
Buradan bize verecek.
Tamam. Elden ele.
Tuttunuz mu? Tamam, burası bizde.
Salih bu.
Abicim sizde.
Tamam tamam.
Bırakalım.